Değerli basın mensupları, basında yer alan haberlerden de bildiğiniz üzere yirmi Eylül iki bin yirmi üç günü Ankara'da Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturmada Ankara başta olmak üzere birçok ilde yirmi yedi kişi hakkında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altı Taksim birinci maddesindeki halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme ve yine Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedi Taksim A maddesindeki halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla gözaltına alma, arama ve kişisel bilgisayar, telefon gibi dijital materyallere el konulma işlemleri gerçekleştirilmiştir. yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç günü gözaltına alınan yirmi yedi kişiden dördü soruşturma savcısı tarafından kolluk ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakılmıştır. yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç günü kalan yirmi üç kişiden on yedisi tutuklanma, altısı adli kontrolle serbest bırakılmaları istemiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilmiştir. Tutuklanma istemiyle sevk edilen on yedi kişiden de sekizi tutuklanmış, diğer dokuz kişi adli kontrol hükümleriyle serbest bırakılmıştır. Partili avukatlarımız süreci yakından takip etmiş, bir kısım şüphelinin müdafiliğini üstlenmiştir. Hukuksuz olarak gözaltına alınan, ardından tutuklanan kişilerden birisi Zafer Partisi'nin kurucularından halihazırda Merkez Disiplin Kurulu üyesi olan Sayın Eray Ertürk'tür. Kendisi aynı zamanda Suriyeliler Suriye'ye platformunun da yöneticisidir. Eray Ertürk kişisel sosyal medya hesapları ile Suriyeliler Suriye'ye platformu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda parti politikaları dışına çıkmamış, suç teşkil eden herhangi bir paylaşım yapmamıştır. Bilakis isnat edilen suçların oluşmasını engelleyecek biçimde paylaşımlar yapmıştır. Yine aynı soruşturmada tutuklananlardan birisi olan Ramin Saidi Bey, İran Türk'ü bir yabancıdır. Haliyle parti üyemiz olmadığı gibi Ambargo T V'nin çalışanı da değildir. Kendisi ses sanatçısıdır. Ayrıca video montaj ve editi konusunda da bilgi sahibidir. Gönüllülük esasıyla sadece ulusal medyada yer alan bazı haber videolarının montaj ve edit işleri konusunda Ambargo T V çalışanı arkadaşlara destek vermiştir. Buna rağmen Ambargo T V'nin ulusal medyada yer alan ve kesinlikle suç teşkil etmeyen yayınlarından sorumlu tutulmuş, isnat edilen Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altı Taksim bir ve iki yüz on yedi Taksim A'da yer alan suçları işlediği iddiasıyla önce gözaltına alınmış, ardından tutuklanmıştır. Yakalama ve gözaltı işlemi sırasında yakınlarına ve avukatlarına haber verme hakkı kullandırılmamış, arama el koyma kararı kendisine tebliğ edilmemiş, bilgisayarı imajı alınmadan ve kopyası verilmeden el konulmuştur. Nezarethanede C M K hükümlerine aykırı olarak avukatsız sorgulanmıştır.
Yine yürütülen soruşturmada partimizin üyesi olan ve Samsun'un Çarşamba ilçesinin kurucu ilçe başkanı yirmi iki yaşındaki Efe Emirhan Konaşoğlu da Mülteci Haberleri adlı sosyal medya hesabındaki suç teşkil etmeyen paylaşımları nedeniyle gözaltına alınmış, Ankara'ya getirilerek ifadesi alınmış, soruşturma savcısı tarafından tutuklanması istemiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilmiş, hakimliğin verdiği kararla da adli kontrol hükümleriyle serbest bırakılmıştır. Bakın, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçlamasıyla savcı tarafından tutukluluğa sevk edilen Efe Emirhan Konaşoğlu, Mülteci Haberleri adlı sosyal medya hesabında şöyle bir duyuru yayınlamış. Milli duygularınızın kullanılmasına izin vermeyiniz ve tepkinizi sizin görüşünüzü temsil eden siyasi partiyi destekleyerek anayasal zeminde veriniz. Durum böyleyken sabah beşte şafak baskını ile evlere operasyon düzenlenmesi, evlerde arama yapılması ve somut deliller olmadan arkadaşlarımızın tutuklanması bizleri FETÖ kumpaslarına benzer yöntemlerin uygulanmaya devam etmesi bakımından endişelendirmektedir. Değerli basın mensupları, Türkiye yeniden FETÖ tipi kumpas ve hukuksuzlukların yaşandığı günlere dönmemelidir. Kaçma veya delil karartma şüphesi olmayanların tutuklanması işlemlerine son verilmelidir. Bu konuda sadece Zafer Partisi değil, diğer tüm siyasi partiler, başta barolar ve hukuk fakülteleri olmak üzere tüm hukuk kurumları ve çağdaş demokratik toplumun diğer sivil toplum örgütlerine de sorumluluk düşmektedir. Müdafiler tarafından tüm bu hukuksuzluklara karşı yasal itirazlar ve şikayetler yapılıyor. Ancak takdir edersiniz ki bu başvurular derin kaygılarımızı gidermeye yetmiyor. Sizler hükümet olarak bu ülkenin içine bir buçuk Yunanistan nüfusu kadar sığınmacı, kaçak ve Afganları doldurup sonra da Türk halkının rahatsız olmamasını mı bekliyorsunuz? Utanmadan bir de bunları Zafer Partisi'ni sorumlu tutuyorsunuz. Trabzon'da bir Suriyelinin Kuveytli ile kavgasında bile bizi sorumlu tuttunuz. Ya Trabzon'da bizim il başkanlığı binamız yok. Kapalı. Biz bu olayların Zafer Partisi'nin öne alınmaz yükselişinden kaynaklandığını biliyoruz. Bu tarz operasyonlar yaparak ileride alacağınız kararlarla ilgili Zafer Partisi'ni ve sosyal medyayı susturmaya çalışıyorsanız çok ama çok yanılıyorsunuz. Türk halkı, Türk gençliği hiçbir zaman bu tarz baskılarla susmamıştır, susmayacaktır. Türk gençliğiyle uğraşmayı bırakın da bu ülkeyi sürüklediğiniz ekonomik çöküşe çözüm bulmaya çalışın. Ekonomi çökmüş durumda. İnsanlar Cumhuriyet tarihinin en büyük geçim sıkıntısını yaşıyor. Hükümette tık yok. Ya hadi hükümette tık yok. Muhalefet niye sesini çıkarmıyor, bunu anlayabilmiş değilim.
Millet sofrasına yemek koyma derdindeyken Sayın Erdoğan'ın basket maçı yapıyor olması ve daha da ileri giderek bunu servis ediliyor olması artık tek kelimeyle bu halkla dalga geçmektir. Biz bu ülke ekonomisinin bu kadar sığınmacı ve kaçağı kaldıramayacağını defalarca anlatmaya çalıştık. Ama öyle bir algı oluşturuldu ki sanki biz sadece sığınmacı ve kaçaklara takmışız, ırkçılık yapıyormuşuz, başka da bir şeyden bahsetmiyormuşuz gibi izlenim yaratıldı. Aslında biz defalarca dile getirdik. Bakın, bu ülke iç, kendi içinde bir ülke nüfusundan daha fazla insan aldı ve bakmaya çalışıyor. Bu yükü kaldırmamız mümkün değil. Büyük bir ekonomik kriz bizi bekliyor dedik. Nitekim şu anda da o ekonomik krizin içindeyiz. Ve yine uyarıyoruz. Gerekli önlemleri almazsanız ve sığınmacı ve kaçakları acil bir şekilde ülkelerine geri yollamazsanız bu yükü bu ülkenin kaldırması daha fazla mümkün değil. Daha kötü günler bizi bekliyor. Şu anda ülke olarak dua edelim ki önümüzde bir yerel seçim var. Düşünsenize, genel seçim biter bitmez bunları yaşıyoruz. Genel seçimlerden önce dolar on dokuz nokta beş T L bandındaydı. Burada sıkıştırılmıştı. Genel seçim bitti. Önümüzde bir yerel seçim var. Ona rağmen yirmi yedi liraları buldu. Yani bunlar iyi günlerimiz. Belediye seçimlerinden sonra vay halimize. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim.